Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tripod açılışı yapacağız arkadaşlar. Trendyol'dan 552 liraya bir tripod aldık. Umarım güzeldir. Hadi sizlerle birlikte bir inceleyelim arkadaşlar. Böyle bir şey arkadaşlar. Şimdi dikkatli bir şekilde açalım. Evet arkadaşlar, şimdi açılışını gösteriyorum. Böyle çıkartıyorsunuz. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, şimdi kutuyu açıyoruz. Böyle bir kabı var arkadaşlar. Bayağı iyiymiş yani. Değer mi? Birazdan göreceğiz 552 liraya. Askısı var. Şimdi ayağa kurarız. Öyle de gösteririz. Evet arkadaşlar, normalde 650 liraydı. Ama indirimden 552 liraya aldık. Arkadaşlar şöyle özellikleri var, hemen göstereyim. Arkadaşlar şurada bir gevşetip sıkma şeyi var. Şöyle bunu kaldırmak için. Burada da bir döndürmeli şeyi var işte. Bu kadar boyu var yani. Bayağı da yüksek. Şimdi arkadaşlar bir de şurayı gösteriyorum hemen yukarıyı. Şöyle döndürmek için kolu var. Aşağı yukarı sağa sola. Ve ayrıyeten arkadaşlar şunu çıkartabiliyorsunuz. Bir saniye hemen aşağı indireyim. Şunu arkadaşlar şöyle çıkartabiliyorsunuz. Şöyle yapıyorsunuz. Şöyle. Bu çıkıyor arkadaşlar. Ne işe yarar pek bilmiyorum ama belki bunun yedeği falan vardır. Onları takmak içindir. Şöyle geri takıyorsunuz. Şunun arkadaşlar sanırım şu sağ solu kilitliyorsunuz. Büyük ihtimalle de arkadaşlar aynen öyle. Bununla sağ solu kilitliyorsunuz. Evet arkadaşlar, bu ne bilmiyoruz dediğimiz şey de biraz inceledik. Şöyle bir şeymiş. Herhalde arkadaşlar yan çekmek için şurada da birkaç boşluk var. Artık hafıza kartımı koyarsınız. Ne koyarsınız size kalmış bir şey. Böyle baya güzel yani arkadaşlar.
Bir de arkadaşlar burada da askısı var. Böyle çanta falan asmak için kullanabilirsiniz. Şöyle. Yani size kalmış bir şey. Evet arkadaşlar, böyle bir üründü. Beğendiyseniz linkini açıklamaya koyuyorum arkadaşlar. Umarım videomuzu da beğenmişsinizdir. Arkadaşlar kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı, like atmadıysanız like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz ve bay bay.